Televizyonu bak.
Son dakika.
Görüyor musun bak.
Şedid'den tarih katliamı.
Bak medeniyet düşmanları bu defa neler yapmışlar.
Şedid, Suriye topraklarındaki iki bin beş yüz yıllık antik şehri yerle bir etti.
İnsanları katlettiler, yetmedi. Şimdi de kültürel değerleri katlediyorlar. Medeniyetten iz bırakmayacak bu vandallar.
iki bin beş yüz yıllık antik kent. Şimdi de orayı talan edecekler.
Neyi talan edecekler? Koca kenti yerle bir ettiler. Görmüyor musun oğlum?
Mesele göründüğü gibi değil.
Nasıl peki?
Bu gördüğün şedid bile değil belki de. Vandalizm de değil aslında. Adi suç.
<gasps> Ne demek istiyorsun sen oğlum?
Şedid süsü vererek müzeleri yağmalıyor, antik kentleri, tarihi eserleri kaçırıyorlar.
Bana koskoca antik şehri bir yerden alıp başka bir yere taşıyacaklarını mı söylüyorsun?
Tamamını değil belki ama yapmadıkları şey değil.
Ha, bir yaşıma daha girdim. Ha, bu patlama şimdi gerçek değil öyle mi? Yani film mi bu, film mi?
Film hilesi, aynen öyle. Yakında aynı antik kenti başka bir ülkede turizme açarlar. Yerinden kaçırıp sözde koruma altına aldıkları eserlerden yılda milyon dolarlar kazanırlar.
Bunlar fırsatını bulsa Meryem Ana'yı da alıp götürürler. Bu hırsızlara fırsat verme Polat. Vermeyeceksin değil mi?
İnşallah.
Çok dikkatli olun. En ufak bir aksama felaketiniz olur.
Yok, ben anlatamadım galiba.
Çok dikkatli yere bırak. Dik dur. En ufak bir hata felaketiniz olur derken ciddiydim gördüğünüz gibi. Şimdi devam.
Gemi limanda kalkışa hazır. İlk konvoy limana ulaştı. Yükleme başladı. Üç saat sonra limandan hareket edecek. Güzel. Buradaki iş de bitmek üzere.
Dikkatli.
Sevgili yürüyün. Ülkelerden birinde antik bir kent varmış. Ülkenin başındaki kral bir gün Tanrı'ya meydan okumuş. Demiş ki, ben Tanrı'ya ulaşmak için bir kule yapacağım.
Efendim, kentin etrafındaki Şedid elemanları bölgeyi terk ediyor.
Efendim?
Alo Yasin. Hala antik kent yakınlarında mısınız?
Evet abi.
Bölgede patlama sesi duydunuz mu?
Hayır.
Antik kentin Şedid tarafından patlatıldığına dair haberler var televizyonda. Siz bir şey gördünüz mü?
Hayır ama şimdi bir haber aldık. Şedid elemanları bölgeyi terk ediyorlar.
Antik kenti taşıyorlar Yasin.
Nasıl olur? Bu kadar zamanda mı abi?
Ne kadar yakındasınız? Kontrol edebilir misiniz?
Çatışma ihtimali yoksa bölgeye çok yakınız abi.
Dikkatli olun Yasin. Tuzak kurmuş olabilirler.
Hadi araçlara. Hadi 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 hadi.
Şedid'den tarihi açıklama. Şedid, Suriye topraklarında iki bin beş yüz yıllık antik şehri.
Ne oldu Yasin?
Burası harabeye dönmüş abi.
Etrafta iz var mı?
Çok sayıda kamyon yükleme yapmış. Bir de galiba vinç çalışmış burada.
O kadar malzemeyi karayoluyla nakledemezler. Limana gidiyorlar Yasin.
Bekledik gelmedi efendim. Eski mahallesine bakıp aramamızı ister misiniz?
Deli saçmalıklarıyla uğraşacak değiliz. İşinize gücünüze bakın.
Tamam efendim.
Ne oldu?
Efendim,
Ne var? Burası benim evim. Burada her şeyi konuşarak halledebilirim. Silaha gerek yok. Çık dışarı.